Hayda. Abi nereye düştü?
Vay baba.
Mason musunuz kızım?
Ha. Takip etsene beni.
Göstersene o konuşanı bir göstersene sen bir.
Of, güzelliğinden bayılırsın ama.
Göstersene beni.
Sen şu gözlüğünü bir çıkarsana, görelim seni.
Ona ben karar verdim.
Bir yakışıklığını görelim.
Canım ben göz ameliyatı olduğum için 2 hafta sonra açabiliyorum.
Ha, anladım.
Gerçekten annem mi konuşan ya?
Evet.
Talip mi ben?
Talip misin anneme?
Bir bakayım ben, bir çevir şu kamerayı.
Hele bir bakayım.
Şu an mutfak modunda.
Önlüğü var.
İyi ne güzel işte doğal halini bir görelim.
Önlüğü var üstünde.
O boncuk hoş geldin.
Doğal, doğal halini görelim diyor.
Tamam göster, ne olacak, ben çekinmem yani.
Bak.
O bu o ne la?
Öpüyor seni.
O neydi kız?
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Olur mu bu iş?
Olur mu bu iş? Değil mi?
Acaba annenizin hesabı var mı? Sizi mi eklemem lazım ulaşabilmem için?
Siz beni ekleyin.
Olur, ekleriz.
Ya Instagram'ını ver direkt.
Aslında eklemem de kimseyi.
Kesin.
Aşık oldu diyor.
Instagram'da ekle direkt Gökçe 5561.
Gökçe 5561.
Ya niye bağırarak söylüyorum amına kodumun salağı burada ya?
Aşkım, herkes duysun aşkımızı.
Ya bütün abazalar burada 1000 kişi var. Hepsi gidip çekecek şimdi fotoğraflara ya. Of.
Ya herkes takip etsin, önemli değil. Önemli olan senin beni takip etmen.
Of, ne geldi?
Edelim de. Aa bana bir şey geldi ama ne?